Kontrol bir iki üç A S A bir S S S S.
Katledilen kadınlarımız için. Onların anısına dikiyoruz. Saygıyla anıyoruz.
Muhtarımız Sayın Hacı İrfan Bey'i bir davet edelim mi? Evet, muhtarımı alalım. Bak başkanım da burada.
Tamam tamam.
Her dakika beni arıyor. Her dakika beni arıyor.
Bizler de bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla e, ben de Elazığ'ın tek kadın muhtarı olarak e, mahallemizde öldürülen kadınlar için, cinayete kurban gitmiş kadınlarımız için ağaçlarımızı ekeceğiz. Ve bu ağaçlarla birlikte öldürülen kadınlarımızı, bu zamana kadar cinayete kurban giden, mağdur olan, şiddet gören kadınlarımızın adını burada Sugözü Mahallesi'nde yaşatacağız.
Bunun dışında sadece sekiz Mart değil, yalnızca bir gün değil, her zaman değer görmeyi hak eden, kadına şiddetin olmadığı, kadının sömürülmediği, kadınların da erkekler kadar özgür olabildiği ve kadına saygının duyulduğu bir yıl olmasını diliyorum. Bizler şu an bugün burada otuz beş tane fidan ekimi, e, fidan dikeceğiz burada. Ee, özellikle son zamanlarda iki bin yirmiden bu yana cinayete giden kurban, e, cinayete kurban giden kadınlarımızın e, adını verdik fidanlarımıza.